Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berat birlikte SkyWars oynayamayacağız. Evet arkadaşlar, oynayamayacağız. Neyse arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte SkyWars oynayacağız arkadaşlar. Videomuza like atıp abone olduktan sonra başlayalım. Abone ol, bak abone olun, başlamıyorum. Oldunuz mu abone? Abone ol. Heh, tamam. Abone ol. Dur. Olmuşlar mı? Ha, olmuşlar ve başlıyor arkadaşlar. Abone olduğunuza göre, videoyu beğendiğinize göre oyun hemen başlıyor arkadaşlar. Evet. Benim konuşmama izin vermeyecek herhalde komşu. <sighs> Abi. Komşu çektik ne ya? SkyWars oynayacağız arkadaşlar, gördüğünüz gibi zaten. Attık onu aşağı. Zombi sen git, vallahi korkmam ben seni. Yalnız canımız lan, ben şunu açamıyorum. Şöyle şunu al, şunu. Zombi düşünseniz arkamızdan geliyor, bize vuruyor. Biz de düşüyoruz. Lan zombi yok ama neyse. Zombi olmaz. Abi bu adam bizi alır. Koş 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 koş. Dal oraya, dal oraya. Aa, iyiyiz abicim. Bir winimiz var ya bence. Ama adamlar yok. Bizim winimiz var ama. Lan karıştı her şey. Lan şey yok mu? Neyse şöyle bir yemek yiyelim biz. Çok da güzel oynadığım söylenemez arkadaşlar. Yani AFK mı adam? Nerede lan? Düşünsenize aşağı düşüyorum lan. Adam, aha adam orada. AFK ise hemen dalıp almam lazım. Tamam. Ve arkadaşlar ilk winimizi aldık. Direkt hızlı bir şekilde ikinci oyunumuza başlayalım arkadaşlar. Part 2. Neyse hemen şu elde de bir win alalım. Bence winimiz yakışır bize. Şöyle. Blok çıkmadı abi. Aa, blok yok. Geçmiş olsun, böyle gitti ya. Tamam, şuraya gidersen bir işler başarabiliriz.
Allah belanı vermesin abi ya. Gitti bu el, bu el gitti, bu el gitti. Bu el nazar, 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 nazar değer böyle ya. Nazarlar olur. Hadi bir elde Bedwars yok yok Skywars. Elde Skywars. Her zaman böyle yapıyorum biliyorum. Çünkü sıkılıyorum bakın. Şimdi bu benden size gelsin arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu meydan okumada benden beni sevenlere gelsin. Geçmiş olsun. <laughs> Abi onu yapamadım şu an çok kötü hissettim kendimi. Abi neden dondu? Allah belanı vermesin. Evet şimdi gittik abi. Sonra savaşa dur. <laughs> Yok abi ya. Maalesef. Bu kadarmış arkadaşlar. Neyse biz winimizi aldığımıza göre arkadaşlar videomuzu bitirelim. Videomuz biraz kısa oldu. Neden? Çünkü 2 saattir bir sabah video çektik. Çektim arkadaşımla. O videoyu atamadım. 5 saatte videonun atmasını bekledim arkadaşlar. Bir sonunda tam sonunda hata oluştu. O yüzden videoyu atamadık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar videomuzu kapatalım yani. Ne yapalım? Şöyle burada biraz kasıyor, o yüzden şöyle gidelim. Arkadaşlar Allah. Bekleyin. Şöyle. Neyse arkadaşlar bir şöyle görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Böyle bir şeyle de bitirmek isterim arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Abone olmadıysanız abone de olabilirsiniz aşağıdan. Herkes abone olsun arkadaşlar. Bak aşağı gösteriyorum. Görüyor musunuz? Neyse arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.